Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme la sehle illa ma cealtehu sehla ve ente tec'alul hazna iza şi'te sehla. Allahümme allimna ma yenfa'una ve yenfa'una lima allamtana ve zid lana ilmen bi rahmetike ya erhamer rahimin. Ba'de euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vel asri innel insane lafî husr. İllellezîne âmenû ve amilussâlihâti ve tevâsav bil hakki ve tevâsav bis sabr. Ve kâlen nebiyyü sallallahu teâlâ aleyhi ve sellem emmâ ba'd. Fe inne hayrel hadîsi hadîsi kitâballah ve hayrel hedî hedî Muhammedin sallallahu teâlâ aleyhi ve sellem ve şerrul umûru muhdesâtuhâ ve kullu muhdesetun bid'a ve kullu bid'atun dalâle ve kullu dalâletun finnâr. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Değerli kardeşler, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın hadis-i şerifinde buyurduğu gibi diyor ki vallahi siz uykuya daldığınız gibi öleceksiniz ve uykudan uyandığınız gibi de dirileceksiniz. Burası da gerçekten çok önemlidir. Akşamleyin yattığımızda sabahleyin yani kalkacağımız belli değil. Çünkü Allah Resulü Aleyhisselam diyor ki hadis-i şerifinde وَإِذَا أَمْسَيْتَ وَلَا تَنْتَظِرِ الصُّبْحَ وَإِذَا أَمْسَيْتَ وَإِذَا أَسْبَحْتَ وَلَا تَنْتَظِرِ الْمَسَا. Yani akşama ulaştığın zaman sabaha ulaşacağını umma. Veya sabaha ulaştığında da akşama ulaşacağını umma. Yani burada Allah Resulü Aleyhisselam diyor ki nasıl öyle yatacaksanız o şekilde dirileceksiniz. Hadis-i şerifinde bu şekilde bizlere tarif ediyor. Ve bütün yaptıklarınızdan hesaba çekileceksiniz. Yani siz ne yapıyorsanız muhakkak Allah Subhanahu ve Teala onu görüyor ve sizi hesaba çekecektir. Ona göre insan kendi yapabileceği şey güzel bir şekilde yapsın, adımını İslam'a göre atsın. Ve Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ın vasiyette bulunduğu gibi siz birbirinize yardımcı olmaya çalışınız diye buyuruyor Aleyhisselatü Vesselam. İyiliklerinizin karşılığında iyilik, kötülüklerinizin karşılığında da kötülük göreceksiniz diyor Aleyhisselatü Vesselam. Hakikaten bugün mesela ne yapıyorsanız onu göreceksiniz. Ha bugün karşınızda çıkmayabilir. Bazılarının karşısında da çıkabiliyor. Ama bazılarını da kıyamette Allah Subhanahu Teala onların karşılarına çıkaracaktır. Onun için insan yaptığı her işin dikkatli yapmasını Resul Aleyhisselatü Vesselam bizlerden istemektedir.
Bu da devamlı insan cennette veya cehennemde kalmaktadır. Yani kötülük yapan kimseler veya iyilik yapan kimseler cennettedir, cennete gidecekler. Kötülük yapan insanlar cehenneme gideceklerdir. İnsanlardan ahiret azabı ile korktuğun ilk kimseler sizlersiniz. Yani siz Allah'tan korkuyorsanız, yani kim korkuyor Allah'tan? Müslümanlar, Müslüman insanlar, Allah'tan korkan insanlar. Yani mümin Allah'tan korkuyor. Mümin Resul Aleyhisselatü Vesselam'ın söylediklerini yerine getirmeye çalışıyor. Hadis-i şerifinde bunu bize tarif ediyor Aleyhisselatü Vesselam. Nebi Aleyhisselatü Vesselam konuşmasını bitirince Ebu Talib ayağa kalktı ve şöyle dedi değerli kardeşler. Dikkat edin. Sana severek ve candan yardım ettik. Bu toplananlar candan sana ayağa kalktı. Onun amcası Ebu Talib diyor ayağa kalktı ve şöyle dedi. Sana severek ve candan yardım edeceğiz. Öğütlerini benimsedik ve kabullendik. Yani Resul Aleyhisselatü Vesselam o akrabalarını davete çağırmış. Yani hakka çağırmış ve hakikati onlara anlatıyor. Çünkü Allah Subhanahu ve Teala ayet-i cellesinde diyor ki وَاَنْذِرْ عَشِرَتَكَ الْاَقْرَب۪ينَ. Ey Muhammed Aleyhisselatü Vesselam, sen akrabanı gözet. Akrabanı çağır ve Allah'ın kelamını, Allah'ın sözünü onlara, Allah'ın mesajını ilet. O da tabii ki Allah Subhanahu ve Teala'nın mesajını anlatmak için onları İslam'a davet etmiş ve onlar da dediler ki biz canımızla, malımızla seninleyiz ey Muhammed. Ebu Leheb ve Ebu Cehil hariç. Bu sözlerini de tasdik ettik. Bu toplananlar senin atanın oğullarıdır. Dediler ki şimdi Ebu Talip de şunu söylüyor. Ey Muhammed, burada toplananlar da senin ataların çocuklarıdır. Senin atalarındandırlar. Yani bunlar da seni tasdik ediyorlar. Ben de Hali ile onlardan biriyim. Ey Muhammed, ben de biliyorsun, ben de bu saydığım ailedenim. Bu toplumdanım. Ben de sana tabi oldum. Ben de sana katılıyorum. Seni tasdik ediyorum dedi. <clears throat> Senin istediğin şey onlardan koşacak. Onların ant olsun ki en çabuğu da benden başkası değildir. Yani sana yaklaşacak, sana gelecek veya sana yardım edecek ilk insan ben olacağım diyor onun amcası. Hakikaten de onu çok korudu, onu muhafaza etti o müşriklerden. Sen emrolunduğun gibi emrolunduğun şeyi devam et ey Muhammed aleyhissalatü vesselam. Yeğenine bunu söylüyor. Ey Muhammed, sen sana emredilen neyse onu yap. Ben sana destek vereceğim. Hakikaten de destek verdi. Ama bazı kitaplarda diyorlar iman etmiş, bazı kitaplarda diyor iman etmemiş. İman etmediği halde yeğenine destek olmuş, yeğenine yardımcı olmuştur. Vallahi etrafını kuşatıp seni korumaktan bir an dahi geri durmayacağım. Biliyorsunuz bunu kim söylüyor? Amcasıdır ha. Ebu Talib. Bugün sizin de amcalarınız vardır. Size birileri bir şey söylediği zaman ilk önce akrabalarınızdan olan amcanız sizi koruma altına alacaktır. Bunu unutmayın. Amcası bunu söylüyor. Nefsimi Abdülmuttalib'in dini bırakmak hususunda bana itaat eder bulmadım. Artık ben onun olduğu dine öleceğim. Yani Aleyhisselatü Vesselam'a demek ki burada diyor ki ben senin söylediğin dine değil de benim atamının dininin üzerine ölmek istiyorum. Öyle demiş değil mi? Öyle söylüyor. Yani ey Muhammed, benim babamın diyor Abdülmuttalip, Ebu Talip Abdülmuttalib'in oğlu olduğu için diyor ben atalarımın dini üzerinde ölmek istiyorum. Önceden mesela İsa Aleyhisselam'ın dini üzerinde ve İbrahim Aleyhisselam'ın Hanif dini olarak onu uygulamaya çalışıyorlardı.
Diğer amcaları da bu sözleri tasdik ettiler. Kim? Abbas, Hamza radıyallahu anh. Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hoşlanmayacağı hiçbir şey söylemediler. Yani hakikaten de o insanlar Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ın istediğini yapıyorlardı. Yani istemediği hareketi kesinlikle ve kesinlikle ona karşı yapmadılar. Ey Muhammed sen niye böyle yaptın demediler. Sen bunu yanlış yaptın demediler. Sen doğru olanı yap, biz seninleyiz dediler. Allahu Ekber. Bugün birileri bize böyle dese biz ne yapacağız? Allah hepinize razı olsun. Siz de bakın demek ki bunu kabul ediyorsunuz, destek ediyorsunuz. Ve sen sadece bir müstesna. Allah'a ne? Eşti kulunubi. Burada ne diyecek? Bir müstesna. İslam davasının başından beri muhalifi bulunan Ebu Leheb. Demişti ki Ebu Leheb hariçtir derler, hepsi ona tasdik etmeye çalıştılar. Ebu Leheb oraya atıldı. Hemen kendini ortaya attı. Ve şöyle dedi. Ey Abdülmuttalib oğulları! Bu vallahi bir kötülüktür. Allahu Ekber. Şimdi tam tersini söylüyor. Ebu Talib'in söylediği başka, Ebu Leheb'in söylediği başka. Ebu Talib ve Ebu Leheb kardeştirler. Aynı baba oğullarıdırlar. Ama biri iman ediyor. Yani iman değil de inanıyor. Peygamber Aleyhisselam'a inanıyor. Onu tasdik ediyor. Ama onu muhafaza ediyor. Ama diyor ki ben atalarımın dini üzerinde olmak istiyorum. Ama Ebu Leheb ne diyor? Vallahi diyor bu yanlıştır. Bu kötü, bu söyledikleri hepsini ben kabul etmiyorum diyor. Bu Ebu Leheb bunu söylüyor. Abdülmuttalib, ey Abdülmuttalib oğulları, bu vallahi bir kötülüktür. Başkaları onun elini tutup bundan alıkoymadan önce siz onun ellerini tutup bundan vazgeçiririm. Yani muhakkak ben sizi bu Muhammed dediğiniz davanın veya tasdik ettiğiniz davayı ben kabul etmiyorum. Sizi de oradan çekmek isteyeceğim. Yani elimden geldiği kadar sizi oradan çekeceğim diyor. Kim diyor? Azılı İslam düşmanı Ebu Leheb. Bu da amca, Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ın öz amcası. Babasının abisidir. Buna karşı çıkıyor. Tam tersi bakın Nebi Aleyhisselatü Vesselam dünyaya gelirken Ebu Leheb o kadar sevinmişti ki Ertesi gün 100 deve kurban etti. Sadaka veriyor yani. Benim kardeşimin oğlu oldu diye o 100 deve ona feda ediyor ve oradaki bütün aşiretleri topluyor, 100 deveyi kesiyor. Ve onlara bir ziyafet veriyor. Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ın doğduğu gün. Hani tarih kitaplarına baktığımızda da bize şunu tarif ediyor. Diyor her sene Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın doğumu geldiği gün o gün Ebu Leheb azap görmüyor. Soruyorlar neden acaba, niye o gün azap görmüyor? Diyor o gün Peygamber Aleyhisselam'ın doğumu olduğu için, o güne çok hürmet gösterdiği için, o gün 100 deve kestiği için Allahu Teala o güne hürmet ediyor. O gün azap etmiyor. Ama diğer günlerde azap içerisindedir. İşte azılı düşman Ebu Leheb. Eğer siz bugün ona itaat edecek olursanız, bakın Ebu Leheb ne diyor? Zillet ve hakarete uğrarsınız ve onu muhafaza etmeye kalkışırsanız öldürülürsünüz. Kim bunu söylüyor? Azılı düşman, İslam düşmanı Ebu Leheb. Orada Abdülmuttalib'in oğullarına şunu söylüyor. Eğer siz Muhammed'e sırt verecekseniz, eğer ona destek vereceksiniz, eğer ona kuvvet verecekseniz, eğer onu tutup muhafaza edeceksiniz, himaye edeceksiniz, muhakkak siz zillete uğrayacaksınız, siz öldürüleceksiniz. Meydan okuyor orada. Ve İslam'ın bu azılı düşmanına cevap Peygamber aleyhissalatü vesselam'dan geliyor. Bakın Peygamber aleyhisselam ne diyecek ona? Kahraman halası ne diyecek? Annemiz Safiye. Safiye'den geldi. Ey kardeşim, ey kardeşim veya kardeşimin oğlu ve bunun dini yardımsız, hor ve hakir bırakmak sana yaraşır mı? Yani sen bu dini böyle hakir görerek ve bu milleti aşağı düşürerek, bu millete hakaret ederek sana yakışır mı ey kardeşimin oğlu diyor. Anamız Safiye diyor bunu.
Vallahi bugün yaşayan alimler Abdülmuttalib'in neslinden ve Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın çıkacağını haber veriyorlar. İşte o peygamber budur dedi. Bunu söyleyen anamız Safiye'dir. Daha önce diyor ki İslam alimleri, mesela alimler demişler ki işte böyle bir peygamber gelecek. Vallahi o peygamber de budur. Sen neden buna düşmanlık yapıyorsun? Ey Ebu Leheb diyor. Ebu Leheb kız kardeşinin ve ulvi komşusu konuşmasına küstahça şu karşılığı verdi. Yani alçakça öyle rezil laflar söylemeye çalışıyor ki insanları zannediyor ki ben bu Peygamber Aleyhisselam'ın arkasından çekeceğim. Ve bunu söylüyor o azılı düşman. Andolsun ki bu hoşuna bir umuttur. Zaten kadınların sözleri erkeklere ayak bağı ve küstek münasebetindedirler. Kureyş aileleri ve onlarla birlikte bütün Araplar ayaklandığı zaman onlara karşı koyacak bizim ne kuvvetimiz var? Vallahi biz onların yanında yutulacak bir lokma gibiyiz. Ebu Leheb'in bu konuşmasından Ebu Talip fazlası ile rahatsız oldu. Bunu söyleyen Ebu Leheb'ti ya. İşte böyledirler, şöyledirler. Bunlara tabi olmayın. Bunlar sonunda rezil olacaklar. Bunlar sonunda yani aşağı düşecek bunlardır. Halbuki kendisi aşağı düşmüş. Kendisi alçakların ta alçakları olmuş. Müslümanları bu tür şeylerle ithamda bulunuyor. Şimdi ona karşı Ebu Talip bir cevap veriyor. Bakın ne diyecek Ebu Talip. Fazla rahatsız oldu. Ey korkak! Ey korkak dedi. Vallahi biz sağ oldukça ona yardım edeceğiz. Ona bu şimdi kalkıyor, ayağa kalkıyor ve ayağını yere vuruyor. Vallahi diyor biz Muhammed'le beraber olacağız aleyhissalatü vesselam'la. Biz onu tasdik edeceğiz diyor. Bakın çok dikkat edin. Yardım edeceğiz ve onu koruyacağız. Sonra da Resulullah aleyhissalatü vesselam'a dönerek ey kardeşimin oğlu diyor, ey kardeşimin oğlu, Davet etmek istediğin zaman bilelim silahlanıp seninle birlikte ortaya çıkarız. Şimdi Ebu Talip bu Ebu Leheb'e buna karşı çıkınca Nebi Aleyhisselatü Vesselam da diyor ki işte ben de sizi davet ediyorum. Diyor ki biz de o zaman buna karşı silahlanıp eğer böyle bir ordu kaldıracaksa, eğer böyle bir kimseleri karşımıza çıkaracaksa biz de ona göre biz de silahlanıp ona karşı cephe tutacağız. Dedi ki ona ne kadar sadece konuşmaları dinleyen Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ayağa kalkarak şöyle bir konuşma yaptı. Ey Abdülmuttalip oğulları, vallahi Araplar içinde benim size getirdiğim dünya ve ahiretiniz için hayırlı olan şeyden daha üstün bir hayırlısını kavmime getirmiş başka bir kimse bilemiyorum, görmüyorum. Yani bu size gelen Allah'tan bir rahmettir. Allah'ın rızasını kazanmak için Allah Subhanahu Teala beni size gönderdi. Çünkü Allah Subhanahu Teala Peygamber Aleyhisselam'ı ayette bunu bize tarif ediyor. Estaizu billah. Ve ma erselnâke illa rahmeten lil alemin. Ey Muhammed, sen bu alemlere rahmet olarak gönderilmiş bir peygambersin. Sen de o rahmetle onları bu şekilde davet et. İşte diyor ki benim size Allah'tan getirdiğim rahmet de budur. Yani ancak bu şekilde kazanabilirsiniz. Ancak bu şekilde Allah'ı razı edebilirsiniz. Ancak bu şekilde kafirlere karşı dimdik durabilirsiniz. Evet. Ben sizi dile kolay gelen, mizanda ağır basan iki kelimeyi davet ediyor. İki kelimeye davet ediyorum. Bakın Peygamber Aleyhisselam şimdi onları şu şekilde diyor ki kıyamet gününde ve o dehşetli gününde terazi konulduğu vakitte diyor, onun kadar ağır gelecek bir hayırdan size haber vereyim mi? İki kelimedir diyor. Onun kadar ağır bir şey yoktur. Nedir diyor ey Allah'ın Resulü? Bakın ne diyecek? Diyeceksiniz ki biz Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a iman ettik. Allah'a iman ettik. Ve göndermiş olduğu bütün hakikatlara iman ettik. Kurtulacaksınız. Nedir bu ey Allah'ın Resulü? Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu deyin kurtulun. Onun kadar mizanda ağır gelecek kelime yoktur dedi.
Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Allah'tan başka ilah olmadığına ve Muhammed'in onun Resulü olduğuna şehadet ederim deseniz kurtulursunuz. Demezseniz vallahi siz zillete, dalalete uğrayacaksınız. Onun için burada bizlere tarif edilen, yani gerçekten hepimiz inanıyoruz ki Allah vardır, peygamber vardır, kitaplar vardır ama hafiften biliyoruz. Tam olarak kendimize dert edinmiyoruz. Aslında biz kendimize dert edinmemiz lazım bu olayları da ama maalesef bizi korkutmaya çalışıyorlar. Sonra da o halde diyor, hanginiz bu yolda bana icabet edecek, bana icabet ederek ve yardımcı olacak kimdir diye sorunca şu soru geldi. Sordu, kimseden ses çıkmadı. Yani benimle yürüyecek, bu yükü benimle yüklenecek, bu davayı benimle sırtlanacak, bana yardım edecek sizden kim var dediği zaman herkes kendi kafanı önüne eğiyor, ses çıkmadı bu sefer. Çünkü bu kelime çok ağırdı ya. Yani nedir bu kelime? Yani bütün dünya malını geriye itiyor. Yani ben koltuğu istemiyorum, malı istemiyorum, kadını istemiyorum, şehveti istemiyorum. Yalnız ve yalnız tek Allah ve Resulünü istiyorum. Yalnız ve yalnız tek Allah'ın ve Resulünün dediklerini istiyorum. Bu kelimeyi anladıkları için sustular. Yahu şimdi biz desek yarın köle gelecek, çarşıya köleyi alamayız. Ve kendimizi kölenin üstünde büyük göremeyiz. Öyle zannettiler. Ama sustular. Bütün başları öne eğildi. Gözler Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a bakacak takatı kendilerine bırakılmamıştı. Bırakılmıyordu. Bulamıyordu. Yani bakıyordu, herkes önüne eğiliyor. Kimse Peygamber Aleyhisselam'a bakmıyor. Sadece biri vardı. O da kimdir biliyor musunuz? Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın mübarek gözlerine dikkatle bakan henüz daha çocuktur. 12 veya 13 yaşlarında bulunan mübarek Allah'ın aslanı Ali keremallahu veçhu aleyhisselam. Hazreti Ali daha sizin yaşınızda. Herkes kafasını önüne eğerken o ayağa kalktı, dedi ki ey Allah'ın Resulü, ben seninle beraberim. Vallahi nereye gidersen ben seninle geleceğim. Sen vallahi cehennemi bile geçersen arkandan geçeceğim diye Allah Resulü Aleyhisselam'a ona sırt çıktı ve Resul Aleyhisselatü Vesselam'ı daha da güçleştirdi. Orada Resul Aleyhisselatü Vesselam'ın artık beli bükülmüş, bükülmüştü. Bu sefer beli düzeltmeye başladı. İşte benim arkamda birileri vardır. Hatta bir gün Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Kabe'ye giderken oradaki müşrikler Hazreti Ali'yi görünce böyle omuzuna koyuyordu, alıyordu. Daha çocuktu, o büyüttü onu. Ya dedi, niye bu her gün bunu getirir yanında, onunla beraber namaz kılıyor falan. Yani o zaman kimse karışmıyordu. Onu aldı yanına, kucağına aldı. Müşrikler şimdi onunla alay ediyorlar. Bu çocukla dini yükseltecek. Bu çocukla mı dine sahip çıkacak diye alay etmeye çalışıyorlar. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam yüksek bir yere çıkıyor. Dedi ki ey Mekke ehli, vallahi sizin bu alay ettiğiniz çocuk var ya, vallahi sizin bu putlarınızı yıkacak dedi. Orada Ebu Leheb'in, Ebu Cehil'in diz bağlarını çözdü. Dizleri dikti, böyle büküldü. Allah Allah, nasıl ya? Şimdi birbirine bakıyorlar Ebu Cehil ile Ebu Leheb. Ya vallahi bu sözü o kadar etki yaptı ki bana. Benim belimi büktü. Ya sanki içimden böyle bir şey çözüldü gibi. Öyle korktular. Yani o sözüyle dedi ki vallahi bu gördüğünüz çocuk sizin bu söylediklerinizi ve bu putlarınızı yıkacak. Diz bağları hemen çözüldü onların. Yani onlar da korkmaya başladılar. İşte Hazreti Ali ayağa kalktı ve fakat Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ona sen otur dedi ya Ali, sen otur dedi. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam suali 3 defa benimle kalkacak, benimle yürüyecek kim var sizden? Kimse kalkmadı. Yine Hazreti Ali kalktı, diyor ki ey Allah'ın Resulü ben varım. 3 defa bu şekilde yapıyor. 3 defa. Cevap sadece Hazreti Ali'den geldi. Ya Resulallah, sana ben yardımcı olurum. Her ne kadar bunların yaşça benden büyük olsalar, ben ne kadar küçük olsam da ben seninle beraberim ey Allah'ın Resulü. Allah Resulü Aleyhisselam'a cesaret verdi orada. Gerçekten Resul Aleyhisselatü Vesselam cesareti de daha da artıyor.
Küçük çocuk bir adama 40-45 yaşlarında, 50 yaşlarında adama cesaret veriyor ya. Allahu Ekber. Bir çocuk büyük bir adama cesaret veriyor. Sana ben yardımcı olurum. Her ne kadarın yaşça en küçük.